Evet, bir pist gününden daha günaydın.
Evet, günaydın. Güzel bir pist günü. Hava da güzel. Sıcaklık da iyi bak.
Evet, hafif hafif esiyor. İyi.
Aynen. Hemen çıkıyorlar mı ya? Yok.
Bu ne hızı ya?
Ne oluyor?
Formasyona çıkıyoruz.
Şey mi?
Aynen.
Formasyon vay.
Profesyoneliz kardeş.
Jantlar yakıyor hocam.
Thanks.
<laughs> Bir güzel makine de burada sevgili Kutay Bey.
Merhabalar, merhabalar.
GP burada.
Pisti tanıyayım.
Sinan Koç hemen pisti tanımaya yancı oldu.
Ya çocuğa yardımcı olalım. İlk defa geldi.
Virajları bir görsün.
Şimdi zaten bahanesi belli. En azından birkaç böyle tüyo verelim, zaman yapsın.
Görsün. Yok zaten şimdi ilk kendi arabasıyla çıkacak ya. Orada pisti tanıyacak.
Bir dakika.
Ha.
Hiçbir bahanem yok. Ben bugünden yavaş olacağımı biliyorum. Ne kadar yavaş olacağımı göreceğiz. Bakalım.
Vay,
Ya her gün o gün Körfez'de de böyle dedi. Beni geçince sonra kanka geçtim geçtim diyor.
mütevazi takılıp içinden geçme style.
Bir dakika. Bir dakika. En sevdiğimiz ama değil mi? Sleeper tarzı.
Evet tabii, aynen.
Hadi görüşürüz.
70 tur atırsın, görüşürüz.
Konuşacağız daha, bekle bekle. Adam panda ile var ya, yargı dağıtmaya geliyor, yargı.
Plakayı çek, arkayı plakayı.
Vay 3 pedal adam. Evet, gün hızlı geçecek Mustafa'cığım.
Evet, yeterince hızlı başladık fakat daha biz hızlanamadık. Volkikarlar burada. Bunlardan biriyle ben de takla atmayı düşünüyorum inşallah.
Ümit abi atmıştı, Ümit Erdim.
Var. Var.
Pololar burada. Bakalım bugün Şafak'ın birazcık aklını almayı planlıyoruz. Göreceğiz. Böyle bir iddialı gibi konuşuyor, sonra bir iddiasız gibi konuşuyor. Oğlum ben yavaş olacağım bilmem ne. Görüşeceğiz. Yavrum benim be.
Çüf çüf spek.
Evet, Şafak ilk seansına çıktı kendi arabasıyla. Şu an hem pisti tanıyor hem de <laughs> yardırıyor.
Şafak Bey, ilk pist deneyimin lastik rezalet. Ben hayatımda bu kadar öten bir lastik duymadım abi.
Tutmuyor ki. Sıkıntı sadece lastik değil. Vites oranlarıma alışamadım. Şurayı 3 ile dönsem çok fazla yığılacak. 2 ile dönüp çekiyorum. Orada bir kafadan kayıyor ve hız kaybediyor. Şuradaki virajı cesaret edemedim. Son turumda biraz sert frenle döndüm sadece. Önden kaya kaya çok önden kaydım. Derecem o yüzden kötü.
Sıkıntı yok, pisti tanımış oldun.
Yo, tanıyamadım.
<laughs>
Yok canım, pist, eğlenceli bir pist. Tam önden kayma tuzağı demiştim. Önden kayma tuzağı.
Evet.
Ve bu lastiklerle çok zor. Fena değil. Ben kendime bir bar koymuştum. Onun altında kaldım en azından yani.
Hadi bakalım. <laughs>
Oğlum ileride ne olacak biliyor musun? Porsche'nin şeyleri oluyor ya.
Yaşlı şeyler ya.
Geliyorlar İstanbul Park'a eğitim.
Aa, eğitim veriyorlar.
Biz de böyle basın olarak Ayhan Can Güven işte Six Times World Champion bilmem ne diye.
Kardeşim benim ha.
Benim arabaya bin de yanlarız. <laughs>
İşte bir Volki mağduru. Ben tipimi şu an merak ediyorum. Tipim nasıl?
Hemen
Gene ter içinde. Zevkten gene kudurduk. Şafak.
Oğlum ben arabadan korktum lan.
Çok korkutucu.
Baya yani ilk defa biniyorum.
Çok deli gidiyor.
Bak bir şeyler gelmiş.
1.20 kaç döndün?
22.7.
Çok iyi oğlum. Ben 1.26 mı 24 mü ne döndüm ilk geçen sefer.
Yani 2 hafta önceki Batuhan'la <laughs> bu haftaki Batuhan'dan fark edik canım benim.
Evet.
1.21.1 güzel derece.
Çok cebelleştim.
Ama insan sanırım kullandıkça alışıyor.
Evet. Sinan Koç Volki'de ça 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 taradı geçti bizi.
Sen kupayı aldın hocam bunu bence. Bu
Bilmem, bizden
Sen bugün
derecenin üstüne yenilmez ya.
sonra da var çıkacak olanlar.
Volki ama Volki'de sen bugün alırsın bence, öyle gözüküyor.
Hocam 1.17 diyorsun.
Şimdi Sayın Soysal. Asıl mevzu Polo'da.
Güzel olacak inşallah.
Polo'da görüşürüz.
Batuhan geleceğim kardeşim, geleceğim.
Bekliyorum.
Yok abi, ben bu işi bırakıyorum. Valla ben nerede hata yaptığımı bile anlayamıyorum artık. Bırakıyorum. Bu buradan arkadaşlar, buradan size şey olsun, ne zaman yayınlıyorsunuz videoyu?
Abi bu çocuğun her seferinde hakkını yiyorlar.
Bilmiyorum.
O zamana kadar işsiz olurum muhtemelen. Ben bırakıyorum bunu.
Vay be. Benim GoPro kaydımı izle. Sırtımda bu kadar minder, koltuktan kaya kaya viraj döndüm.
Kaydı. <laughs>
Videoyu gör. Minder uçtu. Kendimi yana çeviriyorum, geri ittiriyorum.
Tamam kardeşim. Ne kaç saniye istiyorsun?
Reis, süreleri söyleyelim.
Kaç saniye istiyorsun?
Yok, sen söyle. Süreleri bir daha söyle.
1.17 974 ben.
Evet.
Batuhan 1.19 147.
Tamam.
Şafak 1.20 443. Yani sen Şafak'a geçtin.
Evet.
Ben de seni geçtim. İlkin günah olmaz dedim.
Ben başta söylemiştim zaten.
Evet.
Bir şey demedim.
Yok, ben dedim zaten.
<laughs>
Bir daha geçersem geçtim kabul ederim.
Batuhan Kalkın nasıl geçti?
Keyifliydi.
Yardırdın bayağı. Güzel zaman geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Kaç?
19 küsür.
Sen kaç dönmüştün?
Beni geçtin. 20.
Geçtin mi?
Evet.
Ben.
Aynen.
Seni geçtim mi sonunda?
Evet.
<laughs> Haydi.
Helal. Bayağı geç fren yaptın.
Sonlara doğru biraz daha evet abanmaya başladım.
Geçmiş olsun.
Allah'ıma şükür seni geçtim ya <laughs> yıllar sonra.
<laughs> Oğlum geçersin, niye geçemeyeceksin?
<laughs>
Kırılma noktası İzmir.
Aynen, kıyamet bugündür ey ümmeti Muhammed.
Aynen. Nasıl geçti?
Muazzamdı. Volkicar bekliyordum beni çıldırtmasını. Bu kadarını beklemiyordum, öyle söyleyeyim. Polo da inanılmaz zevkliydi. Önden çeker tecrübemin kademeli kademeli arttığını görmek beni çok mutlu etti.
Afiyet olsun.
Seni bir kere olsun, eyvallah.
Afiyet olsun. Vay be, bugün Batuhan geçti.
Seni bir kere olsun geçmiş oldum ama önemli olan başarı bir kere değil, başarının sürekliliğidir.
İlkin
Onu biliyorum.
günahı olmaz. Şimdi ilk defa girdik piste, tanıdık.
Aynen.
Şimdi ben videoları izleyip sindireceğim bir.
Aynen öyle. Aynen. Sen bir sırf videoyu mental olarak kafadan 1-2 saniye hızlanacaksın zaten.
Çalışacağım kendim mental olarak. İkincide tamamsın.
İkincide de geçersem o zaman ona sevinirim.
İkincide geçersen kanalı veriyorum.
Ona sevinirim. <laughs> Eyvallah.
Hazırlandım bir ay boyunca. Videolarımı izledim, sindirdim.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tahmin ediyorum.
Ve karşınızdayım. Artık Car for Track'e bir oyuncu daha eklendi. <laughs>
Bir sonrakinde koltuğuma çok dikkat edeceğim. Bunu şu an bahane olarak sayma. İnanılmaz kaydım koltuktan. Kendimi düzeltmekten yola cidden odaklanamadım. Perişandım ya.
Perişan ama harbiden perişansın yani.
Halime bak. Halime bak ya. Vallahi keyfim kaçtı ya.
Şey, saçın şeye benziyor.
Kötü oldu.
Daffy Duck.
<laughs>
Papağan biraz da.
Papağan, yaramaz papağan.
Çok fenaydı ya.
Bir dakika
Geçen sefer geçince gençler bir heveslendi. Ulan acaba geçer miyim bir daha?
Geçeceğim. Elbet bir gün.
Bir dakika, ben buradan bir şeyi belirtiyorum.
<laughs> Geç. Güzeldi. Dostluk kazansın.
Ben artık bu mücadelede yokum.
Yok, pes ettim.
Ben pes ediyorum.
<laughs>
Neyse biz kazandık, boş ver.
Otopark 1, motor 1, 0.
Yürüyüşü.
Volki'de çok yoruldum.
Volki, sen bir de iki seans şeye çıktın, bir seans polo.
Polo'da da yoruldum. Aynen.
Yani helal olsun.
<laughs> Ay omuzlarım ağrıyor.
Bilek. Ben düşün bir Volki'den sonra poloya çıktım.
Bak.
Perişanım ya.
Ya biz burada 10 tur atıyoruz. Bir de Ayhancan'ı Cem Bölükbaşı'nı o tempoda yardırdıklarını düşün yani.
Ağzım Üçüncü turda ağzım. Evet.
Güzeldi. Kutay kardeşimize de teşekkür ederiz. Gel seni çekeyim. Buralarda bizi çekti getirdi. Bak utanıyor. Oğlum YouTuber utanır mı?
Utanmaz, ver ver ver.
Yak.
<laughs>
Türk for you, Europe for Turk. Neydi lan? <laughs> Turk in Europe.
Orayı kestim.
Takip edin. Daha çiçeği burnunda.
Polo maceramız.
Aynen.
Avrupa maceramız başladı.
Ben inşallah kurguyu yaparsam.
Evet.
<laughs>
Nasıl yerleşilir, nasıl gidilir, nasıl yaşanır? Takip edin.
Bakacağız. Nasıl polisten kaçılır?
Aynen.
<laughs> Batu inşallah yaparsa başlayacağız.
Aynen. Yapar. Batu her şeyi yapar.
Bekliyorum.
Aa bu arada Tifosi bak. Sözleşmiş gibiyiz ha.
Hakikaten ha.
Yalnız şimdi Sedatlar bilendi. En iyi zaman bende. Bakalım göreceğiz. İnşallah geçemezler. <laughs> Beni geçecekler diye bir seans daha aldılar.
Hep öyle oluyor zaten.
Çünkü krallık bozuldu.
Evet. Şafak üzüldü ya.
Beni koyun. Beni koyun tapa.
Oğlum artık ben yalnız ben de üzüldüm lan. Çok uğraşıyoruz çocukla.
Evet.
Aa yok abi yeter.
Sevdiğimden.
Alın canımsın. Bir
Sen
Şafak bir de şey yaptı.
kartı alın.
adamsın.
Evet.
Bana da çak.
Canımsın sağ ol.
Abi şakaya bak. Bak Allah için arabanın şakaya gelir hiçbir tarafı yok.
Evet, geçemediler. Bugünün kahramanı biz olduk Volki'de. Polo'da da ikinci olduk. Artık Car for Track Day'lerde biz de varız.
<laughs> Polo'da bir üçüncülük falan bekliyordum ben bugün de.
Kısmet bir dahakine.
Bir dahakine. Bir dahakine.
Senin kilometren yetmez.
Bir daha. <laughs>
Artık Sedat ve Batuhan hegemonyasını yıkıyoruz. Otopark konuları.
Ben Batuhan ama ben zannederler.
Batuhan genç.
Heh, bak prim de yapmadım.
Cupra.
Nasıl bak nasıl da delikanlıyım görüyor musun?
Aynen. Evet. Aferin. Süper.
<laughs>
Yok ya, şaka bir yana teşekkür ederiz. Çok keyifli geçiyor.
Ben teşekkür ederim ya. Şimdi kupa törenimiz var zaten.
Kupa törenimiz var. İyi, bugün de elimiz boş dönmedik. Alınca.
Herkesin ayağına sağlık. Akşamki çekişme mükemmeldi. İnanılmaz keyif aldım. Herkes keyif almıştır diye tahmin ediyorum. Günün polo üçüncüsünü takdim edeceğim. Batuhan Genç. Günün en iyi polo süresi, üçüncü süresi.
Polo. Tebrik ederiz. Teşekkür ederiz.
Günün en iyi polo ikinci süresi.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biri de ben mi verdim?
Birinci.
Birinci de kendi.
Ha ondan devrettin sen. <laughs>
Bravo.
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 Öbürünü de al kendini çekersin.
Volki Kar'da da üçüncü yine Batuhan. Bir de tebrik ederiz.
Bravo.
İkinci benim.
<laughs>
İkinci benim. Direkt alayım.
Bravo.
Bravo. Birinci Sinan abi. Evet.
Helal olsun.
Bravo. Bravo. Bir de şöyle fotoğraf çekelim.
Bravo.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Herkes ikiledi iş yalnız.
Aynen.
Bir kişi bir kupa alsın ya.
Ha? <laughs> Kural koyalım.
Burada 15 kişi bekliyor.
Tezgah.
Yapma, telif yeriz, yapma. Evet.
Evet, güzel bir gündü, verimli bir gündü. Ne kadar kilometre, ne kadar tur, o kadar iyi süre geliyor. Volki çok zevkli. Yani şöyle söyleyeyim, eğer böyle holigan bir araban yoksa M3'ün, M4'ün, işte Type R'ın falan, hani hiç araba falan almaya gerek yok. Gel burada Polo'ya bin, Volki'ye bin. Hem çok geliştiriyor hem de acayip zevkli. Böyle. Teşekkür ederiz Batuhan Kalkan, Şafak Soysal.
Tebrik ederiz. Buraya bir alkış efekti çaktım.
Aynen.
<laughs> Görüşürüz.